Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kendi tasarımım olan güzel bir fıstık oyasının yapımını anlatacağım. Oldukça güzel ve ağır modellerden. Modelime kullanacağım ipler yeşil, sarı, kırmızı ve lila. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. İpimi aldım. Model bezimin tersini çeviriyorum. Arada zürafa bırakarak toplamda 14 zürafa bıraktım ve 15. zürafaya sık iğnemi yapıyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Arada bir zürafa bırakarak ikinciye sık iğne yaparak yuvamı tamamladım bu şekilde. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirerek yuvamın içine bir sık iğne yapıyorum. İlk zincirli yuvamı yaptım. Tekrar 8 zincir daha çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne yaparak zincirli yuvamı oluşturdum. Toplamda bu şekilde 8 yuva oluşturuyorum. Üçüncü yuvamı yaptım. Dördüncü yuvama geçiş yapıyorum. 4 yuva oldu. Ve beşinciyi yapıyorum. 6 yuva oldu. 7 yuva oldu. Son olarak 8. yuvamı da oluşturdum. 8 zincir çekerek toplamda 8 yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve tersini çevirdim. İlk zincirle yuvamın tepesine bir sık iğne yaptım içine girerek. Tekrar 8 zincir çekiyorum ve aynı yuvaya Üzerine bir yuva yaparak başladım. Tekrar 4 zincir çektim. Diğer yuvama geçiş yapıyorum. İçine girerek sık iğnemi yaptım. Tekrar 4 zincir, diğer yuvaya geçiyorum. Sık iğne yaparak üzerinde yuvalar oluşturuyorum. Tekrar 4 zincir, diğer yuvaya geçiş yaptım. 4 zincir, dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 4 zincir, diğer yuvaya geçiş yaptım. Bu şekilde sonuna kadar devam ediyorum. Ve sonuncu yuvama üzerine sık iğne yaparak tamamlamış oldum arkadaşlar. Toplamda 4 zincir çekerek üzerinde 7 yuva oluşturdum. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim ve ilk zincirli yuvamın içine girerek sık iğnemi yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve dibindeki zincirli yuvaya giriş yaptım. Üzerinde eksiltme işlemi uygulayarak bu şekilde yuvalar oluşturarak devam ediyorum. İkinci yuvamı oluşturdum. Dibindeki yuvaya geçtim. Üçüncü yuvam oldu. Tekrar 4 zincir. Dördüncü yuvam oldu. 4 zincir. Beşinci yuvamı oluşturdum. 4 zincir çektim ve altıncı yuvamı oluşturdum. Bu sırada da aynı şekilde eksiltme işlemi uygulayarak 6 yuva yaptım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim ve yapmış olduğum ilk zincirli yuvaya giriş yapıyorum. Kenar kısmında bir zincirli yuva oluşturdum. Tekrar 4 zincir, dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. 4 zincir, diğerine geçiş yapıyorum. 4 zincir, diğer yuvaya geçiş yapıyorum. Bu sırada da aynı şekilde 4 zincir çekerek 5 yuva oluşturdum. 8 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. İlk zincirli yuvama giriş yapıyorum. Diğerlerinde olduğu gibi. Kenar kısmında bir yuva oluşturdum. 4 zincirle devam ediyorum. Tekrar yuvalar oluşturacağım.
Bu sırada da eksiltme işlemini uygulayarak toplamda 4 yuva oluşturdum. Tekrar kenar kısmındaki yuvayı yapıyorum. 8 zincir çektim. Çevirdim. İlk yuvaya giriş yapıyorum. Kenar kısmında yine yuvamı oluşturdum. 4 zincirle devam ediyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. Tekrar 4 zincir, diğer yuvaya 4 zincir, dibindeki diğer yuvaya geçiş yaptım. 3 yuva oldu. 8 zincir yaparak dönüyorum. İlk yuvaya geçiş yapıyorum. Kenar kısmında bir zincirli yuva oluşturdum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 4 zincir çekiyorum. Diğer yuvama geçiş yaptım. 2 yuva oluşturdum. Tekrar 8 zincir çevirdim. İlk yuvama sık iğne yaparak geçiş yaptım. Tekrar 4 zincir çektim. Dibindeki diğer yuvaya giriş yaptım. Bu şekilde en tepede bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Tekrar ön kısmını çevirdim yaprağımın. Yaptığım son yuvanın içine bir sık iğne yaparak giriş yaptım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne yaparak ilk yuvamı oluşturdum. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. İkinci zincirli yuvam oluştu. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar giriş yaptım. Bu şekilde toplamda 3 zincirli yuva yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekip fazla ipimi yakıyorum. Altı yaprağım bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Mille kenarlarına düzeltiyorum. Modelimin yeşil yaprağı bu şekilde oldu arkadaşlar. Önündeki fıstığın yapımına geçiyorum. Pembe ipimi aldım ve model bezimi alarak yaprağımı yan yatırıyorum. Ve sık iğne yaptığım zürafanın iç kısmından geçerek bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tekrar zincir çekiyorum.
7 zincir çektim ve diğer kısmındaki sık iğne yaptığım, yuvamı oluşturduğum yuvaya geçiş yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ön kısmını çeviriyorum. Milimin üzerine ipimi 2 kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Toplamda 4 kez içinden geçirdim. Bir zincir çektim ve üzerine ipimi alarak trabzanımın içinden geçiyorum bu şekilde. Üzerine aldım. Giriş yaptım, çıktım. Üzerine aldım. Giriş yaptım, çıktım. 3 oldu. Üzerine aldım. Giriş yaptım, çıktım. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplamda 12 kez içine dolgu yaptım. Tekrar üzerine alıyorum sonuncuyu. Yuvamın içine giriş yaparak çıkardım ve üzerine aldım. Hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim ipimi. Tekrar bir zincir çekiyorum. 5 zincir çekiyorum. Fıstığımın tersini çevirdim. Kenar kısmından yaptığım zincirin arasından geçerek bir sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çekerek ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum zincirli yuvanın içini sık iğne ile dolduruyorum. Bir sık iğne yaptım. İkinciyi yaptım. 3, 4 ve 5. Toplamda 5 sık iğne yaptım. Tekrar 5 zincir çekerek geri dönüyorum. Yuvama giriş yaparak bu şekilde ilk fıstığımı tamamlamış oldum arkadaşlar. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Üzerine 2 kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 4 kez içinden geçirdim. Trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. Tekrar trabzanımı ara kısmından giriş yapıp çıktım. 1 oldu. 2 üzerine aldım. Giriş yaptım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 kez dolgu yaptım. Üzerine tekrar aldım. Sonuncuyu zincirli yuvama giriş yaparak tamamladım. Üzerine aldım ve hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim ipimi. Bir zincir çekiyorum ve 5 zincir. Tekrar fıstığımın tersini çevirdim. Ara kısmından bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim, ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın içine 5 sık iğne ile devam ediyorum.
İpim takıldı. 1 2 3 4 5. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ve alt kısmındaki yuvama sık iğne yaparak ikinci fıstığımı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Son olarak bir fıstık daha yapacağım. Tekrar 5 zincir. Üzerine 2 kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 4 kez içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. Tekrar trabzanın ara kısmından giriş yaparak başlıyorum. 1, üzerine aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 üzerine aldım ve sonuncuyu yuvaya giriş yaparak 13 oldu. Tamamladım. Üzerine aldım ve hepsini içinden geçirdim. Tekrar bir zincir çekiyorum ve 5 zincirle devam ediyorum. Tersini çevirdim. Zincirimin ara kısmından giriş yaparak sık iğnemi yaptım. Üzerinde 5 zincirle bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Fıstığımın ön kısmını çevirdim. Zincirli yuvama toplamda 5 sık iğne yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum ve alt yuvama giriş yaparak devam ediyorum. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Üçlü fıstığımı oluşturdum ve yaprağımı ön kısmına çekerek bu şekilde son olarak ön kısmındaki üçlü zincirli yuvamı oluşturuyorum. Sarı ipimi aldım ve model bezimi alarak fıstığımı yan çeviriyorum yaprağımla. Orta kısmındaki zincirli yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. İlk yuvamı oluşturdum. Tekrar 8 zincir. Yine aynı yuvaya giriş yaptım. İkinci zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 8 zincir. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Üçüncü yuvam oluştu. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum.
Elimle düzelterek kısmına doğru çevirdim. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şahane bir güzellik çıktı ortaya. Ben ütüsünü de yaptım. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.